Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle patlıcanlı, tavuklu harika bir ana yemek tarifim var. Hemen yapımına geçiyoruz. 4 adet büyük boy patlıcana ihtiyacımız var. Hemen patlıcanlarımızı alacalı bir şekilde soyup iki parmak genişliğinde keselim. Diğer taraftan da arkadaşlar suyumu hazırladım. Tuzlu suya koyacağız patlıcanlarımızı. Hem acısını almak için hem de çok fazla kararmaması için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar patlıcanlarımızı alacalı bir şekilde soyalım ve iki parmak genişliğinde patlıcanlarımızın hepsini hazırlayalım. Hazırladığımız patlıcanlarımızı ortadan oyalım dolma gibi, yalnız kenarları kalın kalacak şekilde doğrayalım. Videoda görüyorsunuz arkadaşlar, bu şekilde tuzlu suyumuzun içine atalım. Bu şekilde arkadaşlar bütün patlıcanlarımızın içini oyarak tuzlu suyumuzun içine alalım. Patlıcanlarım hazır arkadaşlar. Şimdi üzerine bir ağırlık koyup bir 20 dakika tuzlu suda bekletelim. Hemen diğer taraftan bir paket tavuk göğüs etim var arkadaşlar. Onu da minik küp şeklinde doğrayalım. Minik minik olsun arkadaşlar. Tavuk yerine kıyma da et de kullanabilirsiniz. Ama tavuklu olunca tam bir yaz yemeği, hem hafif hem de çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Ve denediğiniz zaman da yorumlar kısmına mutlaka yorumunuzu beklerim arkadaşlar. Mutfağımda hepsi denenmiş tariflerim arkadaşlar. Kesinlikle kendim yapmadığım ve yemediğim hiçbir video, hiçbir tarif paylaşmıyorum. Kanalımda bir sürü videolarım var. Onları da göz atabilirsiniz arkadaşlar. Görüyorsunuz güzelce tavuk etimi doğradım. Hazır. Hemen diğer taraftan 4-5 tane ince sivri biberim var arkadaşlar. Onları da böyle minik minik doğruyorum ve bir kenara alıyorum. 2 tane de kapya biberim var. Onlar da yine aynı şekilde etimizin boyutunda doğrayalım. Onları da bir kenara alalım arkadaşlar. Bir tane büyük boy soğanım var arkadaşlar. Onu da yine çok ince bir şekilde doğrayalım.
Soğanımızı da bir kenara alalım. Bir tutam da maydanozum var arkadaşlar. Onu da yine aynı şekilde minik minik doğruyorum. Onu da bir kenara alıyorum. Soğanlarımızı tuzlu suyumuzdan çıkartalım ve bir havlunun üzerinde kuruyana kadar bekletelim. İyice suyunu süzelim arkadaşlar. İyice suyunu süzdükten sonra bir fırça yardımıyla her taraflarına sıvı yağımızdan sürelim. Tabi dilerseniz tavada kızartabilirsiniz yağın içinde. Ama ben fırına koyacağım. Bu şekilde de çok lezzetli oluyor. Ve bütün patlıcanlarımı bolca sıvı yağla yağlayıp borcamıma alıyorum. Fırınımı da 200 dereceye ayarladım arkadaşlar. Sıcak fırınıma patlıcanlarımı alacağım. Görüyorsunuz arkadaşlar, birazcık da tuz serpiyorum. Patlıcanlarımız çok fazla tuzlu olmasın. Hemen fırınıma alıyorum. 3-4 yemek kaşığı sıvı yağımı ekledim ve üzerine tavuk etimi koyup suyunu salıp çekene kadar kavuruyoruz. Üzerine bir tatlı kaşığı da tuz koydum arkadaşlar. Onu da ekleyip kavurmaya başlıyorum. Tavuğumuz tabi biraz suyunu salacaktır ve daha sonra suyunu çekene kadar ara ara karıştırarak kavurmaya devam edelim. Tavuğumuz güzelce suyunu çekti. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen üzerine doğradığımız soğanımızı da ekleyelim. 3-4 dakika soğanımızla kavuralım. 3-4 dakika sonunda şimdi biberlerimizi de yine aynı şekilde ekleyelim. Onu da yine 3-4 dakika kavuralım. Ya yemeğin lezzeti kesinlikle bu aşamalarda gizli arkadaşlar. Aşamalı bir şekilde malzemelerimizi koyarsak gerçekten çok lezzetli bir iç hazırlamış olacağız. Görüyorsunuz arkadaşlar, iyice pişti iç malzemem. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar domates salçası ekliyorum. Salçamızın kokusu çıkana kadar kavuralım. Ve daha sonra baharatlarımızı da ekleyelim. Pul biber, karabiber ve biraz da kekik arkadaşlar. Onu da ekledik. İç malzemem hazır. Şimdi üzerine doğradığımız maydanozumuzu da koyup altını kapatıyoruz.
Görüyorsunuz arkadaşlar, patlıcanlarımı da çıkardım. Çok güzel kızardılar ve hemen iç harcımızı patlıcanlarımızın içerisine koyalım. Gerçekten çok lezzetli bir yemek oluyor arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ve bütün patlıcanlarımızın içerisine hazırladığımız tavuk. Bütün iç malzemelerimizi patlıcanlarımızın içerisine dolduralım. Bütün patlıcanlarımızın içini doldurduk. Şimdi aynı tavanın içerisinde bir tatlı kaşığı daha salça ekliyorum ve bir bardak su da eritiyorum arkadaşlar. Siz dilerseniz salçanızı kızartıp öyle de suyunu ekleyebilirsiniz. Görüyorsunuz renklerin güzelliğini. Tekrar fırınımı 200 dereceye ayarladım arkadaşlar. Şimdi hazırladığım sudan da hemen borcamımızın altına döküyorum. Eğer birazcık daha suyunun fazla olmasını istiyorsanız arkadaşlar bir yarım bardak su daha ekleyebilirsiniz. Ama ben az sulu sevdiğim için bir bardak kullandım. Üzerine domatesleri de kapatalım ve fırınıma alıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemeğim hazır. Görüyorsunuz. Gerçekten çok şahane bir lezzet. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Tam bir ana yemek, yanına bir pilav, bir cacık, muhteşem bir lezzet oluyor. Hemen size göstermek istiyorum tabii. Az da bir suyundan ekliyoruz. Ve yemeğimiz servise hazır arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar, videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Eğer bildirim sesini açarsanız yeni videolarımdan ilk siz haberdar olacaksınız. Şu şekilde arkadaşlar. Deneyeceklere kolaylıklar diliyorum. Başka bir tarifte tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.